Bugün sizlerle birlikte Payback G T A'nın çakması diyebiliriz yani diyemeyiz de savaş oyunu, multiplayer bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi başlıyoruz. Bak bak it, it. Öldüm. Araba çalabiliyoruz, araba yapabiliyoruz, silah seçebiliyoruz. Tabi silahlar da bulabiliriz. Çeşitli çeşitli. Tamam be. Hey sen, arabayı bana ver. Sen ver bari. Hey, arabanı ver. Hadi al. Şu şeye basmaya çalışıyoruz, arabaya bin işaretine.
Nice car.
Evet.
I'll take it.
Oh, polisler kovalamıyor. Allah. Haritadan bulabiliyoruz arkadaşlar. Um, da yanlış oldu. Buzlu olduğumuz için zemin kayıyor. Önce hadi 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 hadi. Ha, kişiler biraz ileride arkadaşlar. Daha hızlı bir araba yok mu ya? Oğlum etkilenmedi bile. Roket atarımız var burada. Pompalıyla gel lan buraya.
Oh, oh. O ne lan? Adamda shotgun vardı arkadaşlar. Sen kaşındın lan. Kardeş arabanı alıyorum. Oyunda bayağı bir değişik güncellemişler. Oyun kalitelenmiş yani. Vegas Vegas Gangster gibi. Ana kardan adam vardı. Bir şöyle bir özellik ekleselermiş. Böyle kardan adam yapma, kartopu. Ana bozuldu. Arkadaşlar yüklemek için Google hemen Google Play'e ya da App Store'a e, işte ismi vereceğim ben size arkadaşlar videonun açıklama kısmında. Oradan bakıp yüklersiniz arkadaşlar ve birlikte oynayabiliriz. Abi hiç kötü adam yok mu ya? Evet. Bazı videom kısa oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. Ama bu videoyu biraz on beş on bir dakika falan yapabil çekebilirim. Çünkü benim de vaktim on beş gün tatile girdik şimdi de. <gasps> Orada adam vardı bu arada. Allah. Arabadan çıkamadık ya. Şu ara mahallede bir adam var. Bizi tutukladı adam. Oo. Ver bakayım arabana. Bir sürü şey mi değildir arkadaşlar, söyleyeyim size. Dediğim gibi arkadaşlar iyi değil. Bizim var. Bırak da. Hadi bakalım. Arkadaşlar karda koyuyor araba. Sıkıyorlar. Kim sıktı bana ya? Bir şey, şey.
Kafasına. Kendimizi de öldürdük ama. Evet. Şimdi şöyle bir bıçağı alalım arkadaşlar. Bela. Maç bitti arkadaşlar. Hadi bir daha çevirelim arkadaşlar. Hmm. Şöyle challenge'a girelim. Yok. Tamam. Bir daha çeviriyoruz. Bu el gece olacak galiba. Tamam. Bu arada karakter de ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Al bomba sana. Oha. Oha. Allah. Uf. Çok pis öldük arkadaşlar. Silah var. Bakın arkadaşlar, pompalı buldum. Öldürdüm. Yandırdı be. Of of of. Fena sıkıyorlar ha. Çık lan arabadan ya. Çıkamadım son anda. Neyse. Şimdi insan yakacağız. Oo, bayağı bir kişi var haritada. Haritaya bakarsın. Oha. Kim attı lan onu? Arkasından vuracağım. Öldürdüm be. İlerleyelim şöyle bir bakalım. Uf.
Evet, o da öldü, ben de öldüm. Em, şöyle araya sıkıştım. Kendimi öldürdüm. Yani intihar ettim. Arkadaşlar burada videomuzu sonlandıralım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.